Ah, yoksa benim aklıma tek bir şey geliyor baba. Yoksa sakın.
Benim de. Ama onlar gitti. Bittiler. O köprünün altından çok su aktı oğlum. Kaç yaz kaç kış geçti.
Geçen yazlar, kışlar acıyı unutturur mu?
Yo yo. Aklından çıkar onu.
Çünkü mesele toprak meselesi değil. Başka bir şey var. Mesele sadece Şadoğulları'yla da ilgili değil. Abimle de ilgili.
İşte ben de onu diyorum. Akıllı ol Cihan. O abinle baban var ya, sana eksik konuşuyorlar. Sen akıllı ol, işin aslını öğren. Eksiğin gediğin nerede olduğunu bilirsen, nereye vuracağını da daha iyi bilirsin.